Oyuncusuymuş gibi konuşuyorsunuz. Ondan sonra karşımda solumda amına koyayım bir dakika sonra ya.
Abi adam benden önce aldı.
Bravo. Ha. Ha, e-spor oyuncularım benim.
Ya bitirirsen annene söverim. Kesin söverim hem de. Tümünü açıp söverim. Yapma. Kolsuz bir de.
Lan ben bunları öldürdüğümü biliyorum kaç yere. Abo. Bir vuruş yapmışım adama havada.
Tek yedi.
Ghostladığına ghostlayacağına pişman oldu. Mahvoldu, rezil oldu. Ben olsam daha ghostlamam yeğenim. Pompalıyı da isabet eder mi bilmiyorum. Pompalı yapma, gelme. Vallahi denk getirdi, helal olsun lan. Yapma ama. Orada kes işte amına koyayım. Anladık, denk getirdin. Kalan sayısına bakma Hüseyin. Arkadaşlar kalan sayısı çok tehlikeli.
Gözüm kayıyordu.
Kapatıyorum o tarafı.
Son anda tuttu.
Kapattım hemen, kalan sayısı tehlike abi. Kapattım orayı. Avuk aldım, sana şey getireceğim, 7.62. Oğlum ne geldin amına koyayım? Ben sana getirecektim zaten.
Yorulma diye.
Abi kalan sayısı hala değişmedi. Biraz kapatacağım orayı hala. Lütfen kusura bakmayın. Lütfen. Lütfen. Attım buraya mermisini. Biraz çok attım ama sorun değil, gel.
Aldım.
<coughs>
Abi KN'de Alex Sage var.
İşaret şeyini nereden attılar?
Sağda 195. Uçak gidiyor.
Kapılar kapalı mı? Evet. Poçinki ya o. Şurayı kontrol edip öyle gidelim. Arkadaşlar kalan sayısı inanın daha düşmedi.
Uçak gidiyor ya, drop
Adamı gördün. Toki. Önün. Hüseyin amına koyayım Hüseyin. Şunu yapacaksın ya.
<laughs> Duvarı.
Allah belanı vermesin ya. Ya bot ya bu, bot ya.
O benden bir tane headshot yemişti.
Yürü git. Çık. Sür şu arabayı, sür. Poçinki'ye sür. Arkadaşlar kalan sayısı gitti, rahatız. Devam et. Yalnız buggy.
Abi. Aa, çok iyi.
Evet sür o tarafı arkadan az önceki gibi. Arka. Bas bas.
Aa, hain tuzak.
Bas abi.
Allah'ım istemiyorum.
Önden ben gideyim de Hüseyin nasıl önden basılır bir görsün. Önden böyle basılır, anladın mı canımın içi?
Anladım.
Hı. Abi her seferinde önden beni yolluyorsun demezsin bir dahaki seferde. Ya bu çocuğu ben bugün sanki yayına göt etmeye çağırmışım gibi oldu. Hüseyin kompansatörü atsana. Nasıl gözümün önünde çekti kompansatörü, gördün mü?
Abi, abi sen onu nasıl gördün? Ben hemen alacaktım ya.
İşte ha, Barış Bro olmak da bazen bunu gerektirir. Yok ya. Devam edelim hadi.
Ha sol.
O çünkü sol ne amına koyayım?
Yan Toki. Atladı. Yan Toki işte.
Yan toki ne? Bir sürü toki var. Yok abi, yön veremiyor. Duygusu yok. Yön ver, matematik 200 200 ondan sonra saymasını bilmiyor pezevenk.
250 yönündeki
Bas bas, ne duruyorsun bas.
üst kat.
Yapma ya. Molotov kokteyline yaktım adamı lan. Gerçekten profesyonellikte biraz çığır açtığımı hissediyorum hocam.
İki kişi düştü yalnız.
Yalnız ölmediler inşallah ikisi de. Yok, biri düştü ya.
Yok yok.
Nereden, çatı mı?
Üstte. Çatı.
Ya Hüseyin, bir kere önden gittin amına koyayım. Bütün yolumu kıpırdat. Allah be, adamın da canına bak. Arkadaşlar Hüseyin'le oynamak.
Ben bu arada havada
Anacığım atlatamadım bakmaktan. Allah aşkına 7.62'leri bana atalım, 5.56 ile oynayın abi.
8x buldum. Oo çok kişi var.
Zırhsal. Teşekkür ederim.
Salla. Abi Scar'lı alayım mı? Alacağım.
Yo al al, AK buldum.
Varsa bana da bir P90.
Nasıl yemez lan? Üstüne çıktım direkt. Kafasına sıktım hepsini. Bas bas, şu öne bas. Gel benimle gel.
Aa arkam geldi.
Arkam mı geldi?
Tamam geliyorum.
Oo, ayrıldık.
Hangar tarafı gelmişti.
Abi üstünde adam var.
Geldim abi.
Burası gitti. Yakın var bana iki tane.
Bir daha var. Hangar.
Hangarı gördüm. Arkam var, dikkat edin. Burası ikiymiş. Alıyorum burayı, sonra bak size geliyorum.
Geldim abi.
Burayı aldım.
Ben de burayı aldım.
Aldıysan benim için niye gelmedi?
Düştü abi bu da bu arada. Mermi için öldürdüm.
7.62 lazım.
Atarım 100 tane.
Atsana manyak. 18 mermiyle oynuyorum şarjörde.
İlk hangarlarda adam var.
Duydum.
Adamlar var abi.
Bana yakın da var.
Melih gel abi bana.
Abi bende tabanca var.
Geliyorum.
Onun 3 mermisi var.
Ver mermi. Seri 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 seri. Oynayın şimdi.
Abi yakın var.
Hüseyin sen git şu botları temizlesene ya, arkadan sıkıyorlar ya. Oo, gangbang bitirdin. Eli bitirdin.
Son bir.
I need a weapon.
Oğlum benim
Son bir.
Hüseyin canı yok Hüseyin.
silahım yok ki.
Canı yok.
Abi silahım yok.
Abi başka yerden sıktılar. <laughs> Hüseyin.
Başka yerden öldürdüler beni.
Niye varsın Hüseyin ya?
Buranın içinde. Helal lan.
Helal lan Hüseyin lan. Helal lan.
Aha yumruk fight'ı.
Vur lan. Hadi lan alırsın Hüseyin. Hadi lan.
Ama silah çekiyor bu. Hoş.
Al lan alırsın lan.
<laughs>
Hadi lan Hüseyin. Helal olsun lan Hüseyin.
Aldım. Helal olsun lan.
Helal olsun lan sana.
Hüseyin ne yaptın?
<laughs> Öcümüzü böyle psikopatça alması Allah bela. Hemen sıçtı bak hemen.
Çok korktum.
İyi bir şey yaptı ya. Oyundayken midem bulandı araba kullanmasına. Bak bizi durdurduğu yere bakar mısın? Öldüreceğim. Çık çık, önü aç, önü aç, önü aç.
Abi kit basıyorum.
Tamam sakin ol, ben varım abi. Abi çok ping var, bitirmedi. Canı yok, canı yok.
Aldım aldım.
Güzelsin. Ay Hüseyin var ya.
Oh shit.
Karşı mı? Gördüm.
Evet. Bir daha göstersin olacak.
Çıkarsa benim. Bomba atacağım.
Rahat.
Darlayın çıkamasın. Dikkat et kendine güzel kardeşim.
Kaçtığı yöne doğru da ben bomba.
Yedi biraz.
Kardeşim öleceksin mi artık?
Orada olduğuna emin miyiz?
Aşağı kaçmış da olabilir.
<laughs> Atlama Melih, niye atlıyorsun?
Rushlıyorum.
Canımız yok amına koyayım. Bir dur nefes alalım ya. Alacağız zaten iki tane adam.
Geri geldi.
Atlıyorsun zıplıyorsun hemen, dur bir. Bırak da takımı yöneteyim. Çatıya çıkıyorum abi. Bakacağım bir. Ona göre oynayalım. Büyük ihtimalle sağa kaçmış olabilirler. Görüyorum adamı da. Sisledim istedim. Nerede lan bu? Ah, yemiyorlar. Bas şimdi bas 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 bas. Basıyoruz eve aynı bütünlükte. Sağdan gireceğim. Gel, kim var arkamda? Okey.
Kutudan girdim.
Bomba geldi. Bir dur, bir tık dur, bir tık dur.
Bomba attım, dikkat.
Bas şimdi. Allah aşkına önden ben gideyim. Sağ sol dikkat edin. Buralarda bir yerdeler.
Kaçmış en arkaya 3.
Kaçmış da o. Çıktı.
Arkadalar oğlum.
Arkaya geçmiş.
Bas bas durma bas. Last o bizi uğraştıracak ya. Lastikiler de. Arkadan atladı. Ben altı tutuyorum, üste basınsana. Aa duvar abi. Yedi beni ya.
Ya orospu çocuğu.
Direkt bitirdi, direkt çıktı zaten. Değil mi bu Meli konuşan?
Evet.
Abi bir kere düştü.
İkincide öldün diyorsun direktmen, doğru.
Evet.
Aa, AK'nin üstüne düştüm.
Gerçek sporcular öyle yapar.
Ne buldun?
Hemen attım AK. AK.
Oğlum sen benim evimi niye tutuyorsun manyak? Siktir git gitsen ben zaten bulacağım o AK'yi.
Attım.
Manyak ya. Ya bu iş basittir, hangarı al git ya.
Aa, SKS buldum.
<coughs> Yine zırhımız kaskımız yok ama çok şükür mermimiz var.
Zırh 3 buldum. Atayım.
Atarsın. Şu adam bulalım ilk önce.
Bence Melih'i dinlersek School Toki.
Yalnız hiç adam atlamamışsa sıkıntı.
Abi atlamadılar. Ben de değil mi?
Oo, kapılar tertemiz. Tertemiz. Kapılar gibi kafalar da tertemiz. Kimse yok mu? Hocam Rozhok bitmiş ya. Ben sana söyleyeyim, diğer oyunda atlayanlar kimdi biliyor musun?
Nerede eski Robot?
Bizim ghostlayanlardı ya. O ghostlayanlar olmayınca asla adam atlamıyor.
Bu el ghostlanmadık galiba. Atlayan da yok.
<laughs> Yürü gidek yürü. School Toki seri. School'da görev falan var acaba?
Aha.
Aa,
Aa.
biri sıkmaya yeltendi gibi.
Oo Meli yapıştırdın ha bota. Ne yapma ya, neler yapıyorsun? Allah Meli dikkat et ya. Lan Meli.
Melih kaçmaya başladı.
Lan dikkat et oğlum, ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi bundan bir tık iyisi bu arada şey. Fatih şu an.
Ses geliyor School seri. Aracı alıp gidiyoruz hadi abi. Araç geldi.
George Bull'dan şey attılar. Benim.
Hadi hadi hadi, Allah'ın belası, ben sprey yiyordun az kalsın ağzına.
Hüseyin abi. Zevk alır.
Hadi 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 hadi. Lan pati atıyorum, pati atıyorum.
Abi George Bull'dan şey attılar.
Çabuk gel. Amına koy.
Geldim geldim. Geldim. Açık.
İnin lan aşağı. İnin amınıza koyayım. Siktirin gidin. Bak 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 geberdiler bak.
Nasıl düştü?
Melih beni ellesen gel.
Atlasana.
Ya bir botu öldüreceğim diye bir takım nasıl düşer?
Atlasana biraz.
Nasıl dağılır amına koyayım, aklım almıyor ya. Ah ben de öldüm. Müthiş gangbang çekiyor adamlar şu an. Arkadaşlar ben daha fazla Hüseyin ve Melih'le oynamaya katlanamıyorum.
Gittim lan.
Hayır. Çekilişe katlanan sayısına bak 31.
Abi Hüseyin.
Allah.